Günümüz insanının en büyük sorunlarından birisi erteleme yapmak ve zamanı doğru kullanamamak. Bu konuda da bana çok geri dönüş olduğu için birkaç bir şey söylemek istiyorum. Erteleme yaptığımız konuları aslında şöyle maddeleyebiliriz. Başaramama kaygısı, mükemmeliyetçilik, motivasyon eksikliği ve kötü zaman yönetimi. Bir işe başlamak için çoğu zaman tüm şartların uygun ve mükemmel olmasını bekliyoruz. Oysa mükemmel zaman yoktur. Şimdiki zaman vardır. Erteleme yapmadan şu anın içinde hemen başlamak gerekli. Motivasyon eksikliği duyuyor olabiliriz. O enerjiyi içimizde hissetmeyebiliriz ama erteleme yaptığımızda enerjimiz daha da sönecektir. Hemen yola çıkarsak emin olun o çalışma enerjisi de içinizde bir şekilde kendini gösterecektir. Başaramama kaygınızdan lütfen kurtulun ve ertelemeyin. Yola çıkın, ben yapacağım diyerek kendinize güvenin. Başarısızlık da olursa başarısızlık da hayatın kendi. Herkese merhaba.